Merhaba, ben Efe Elmas. Masal, mit ve sembolizm araştırmacısıyım. Sembollerle ilgili, sembolik yorumlamayla ilgili yazılar paylaşıyorum, yayınlar yapıyorum. Ayrıca eğitmenlere, araştırmacılara bu konularla ilgili eğitimler ve seminerler yapıyorum. Bugün de biraz size masallardan ve çok sevdiğim bir Anadolu masalının sembolik yorumlamasından bahsetmek istiyorum. Ama önce masalların işlevine birazcık değinmem gerekiyor. Masallar hem çocukların hem de yetişkinlerin bilişsel süreçlerini desteklerler. Yani hafızayı güçlendirirler, öğrenme becerilerini arttırırlar, yaratıcılığı teşvik ederler, hayal gücünü genişletirler ve Pertev Nail Boratav'ın dediği gibi dili kullanma becerisini de desteklerler. Bu yüzden çocuklar ve yetişkinler için masallar çok önemli. Bunun yanı sıra hem Sigmund Freud'un, hem Carl Gustav Jung'un, hem Erich Fromm'un, yani psikolojinin kurucularının söylediği önemli bir şey var. Masallar sembolik dile sahiptir ve bu sembolik dil de doğrudan bilinç altında, yani daha doğru bir tabirle bilinç dışında işleve sahiptirler. Ne yapar masallar? Aslında herhangi bir çocuk veya yetişkin bir masalı dinlediğinde, masalın hayal gücünü, masalın hayal dünyasına girdiğinde kendi hayal gücüyle beraber masalın içindeki kahramanlarla kendini özdeşleştirir ve o kahramanların başarılarını kendi başarıları gibi varsayarak bilinç dışında bazı şeyleri çözmelerine yardımcı olur. Özellikle çocuklarda korkuların, fobilerin aşılmasında çok destekleyicidir masallar. Jung böyle küçük takıntıları, korkuları olan çocukların ebeveynlerine masal anlatmalarını önerir. Ne gibi korkular ve fobiler ve takıntılar? İşte yemek yemeyle ilgili olabilir, karanlıktan korkmak olabilir, işte canavarlardan, yaratıklardan korkmak olabilir. Bu tarz korkular varsa çocukların masal anlatarak onları aşmalarına yardımcı olabilirsiniz. Ben de bu videomda çok sevdiğim bir Anadolu masalından bahsetmek istiyorum. Aslında böyle bir işlevi var. Korkular, endişeler, kaygılar, takıntılar varsa onları aşma konusunda yardımcı olabilecek bir masal. Size bahsedeceğim masal çok sevdiğim bir kitaptan, Naki Tezel'in Türk Masalları kitabından. Bunu edinebilirsiniz. Benim elimdeki versiyonu Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın çıkardığı bir versiyonu. Buradan Keloğlan masalını anlatacağım. Keloğlan Yedi Kat Yerin Altında diye bir masal. Bu masala bakacağız. Bu masalı inceleyerek bu masalın derinliklerinden biraz bahsedeceğim. Tabii ki masal yorumlamak çok uzun bir iş. Yani bu masalı baştan sona yorumlamam saatler alır. Belki yarım gün alır. Bu bir seminer konusu. Ama ben kısaca özetlemeye çalışacağım.
Bir zamanlar çok güzel bir krallık varmış. Bu krallıkta huzurla yaşayan bir padişah, bir sultan ve onun oğulları varmış. Günlerden bir gün bu krallığa bir musibet dadanmış. Her sabah kalktıklarında bu krallığın meşhur elma ağaçlarındaki elmaların yendiğini fark etmişler. Ve padişah artık dayanamamış ve oğullarını bir gün çağırmış. Demiş ki oğullarım, her gün bu elma ağacındaki elmalar yeniyor. Ne olur gidin bakın ne oluyor ne bitiyor anlamaya çalışın. Diyor ki köylüler bir dev dadandı ve her gece dev oradaki elmaları yiyor. Eğer böyle bir dev varsa lütfen gidin ve onu ortadan kaldırın diye padişah üzülerek ağlayarak oğullarına bu görevi salık vermiş. Büyük oğlan heyecanla kılıcını almış, okunu almış, ağacın dibine gitmiş, ağacın dibine oturmuş, beklemeye başlamış. Akşam olmuş, güneş batmış, ay parlamaya başlamış derken bir uyku çökmüş, gözleri biraz dalmış derken uyuyakalmış. Sabah bir kalkmış ki elmalar yok. Geri dönmüş saraya, demiş ki uyuyakaldım. Tamam demiş padişah. Ortancı oğlunu çağırmış. Oğlum, büyük oğlum yapamadı. Sen dene, sen bu varsa dev, o devi öldür. Tamam demiş ortancı oğlan. O da elma ağacının dibine oturmuş. Beklemiş. Gece olmuş, ay parlamış ama yine o da uyuyakalmış. Sabah olduğunda bir bakmış ki yine çoktan elmalar yenmiş. En sonunda padişah küçük oğlunu çağırmış ki o da Keloğlan'mış adı. Keloğlum, Keleş oğlum demiş. Ne olur git bu devi varsa öldür ve bu elmaları kurtar. Tamam demiş Keloğlan ve hemen o elma ağacından minik bir dal almış. Elma ağacının dibine oturmuş. Elma ağacının dibine otururken yavaş yavaş akşam olmuş. Ay parlamaya başlamış. Her yer kararmış. Tam Keloğlan uyuyacakken o elma dalıyla kendini dürtüvermiş. Hemen gözlerini açmış. Tam dalacakken bir daha dürtmüş, gözlerini açmış. Böylelikle uykuya karşı direnmiş. Ve tam o sırada muazzam bir devin yaklaştığını görmüş. Anlamış ki o dev gerçek ve her gece elma ağaçlarını alıyor. Elma ağaçlarından elmaları yiyor. Hemen kalkmış, kılıcını çekmiş, okunu çekmiş, üzerine atlamış devin. Dev şöyle bir sallamış Keloğlan'ı. Keloğlan uçmuş ama pes etmemiş. Hemen ayağa kalkmış, okunu almış, atmış ama o heyecanlı ok devin ayağına saplanmış. Dev de o acıyla bağırmış ve kaçmaya başlamış. Hemen Keloğlan bütün saray ahalisini uyandırmış. Büyük abisini almış, ortanca abisini almış. Demiş ki dev kaçıyor, kovalayalım. Dev kaçmış, bunlar kovalamış. Dev kaçmış, bunlar kovalamış. En nihayetinde bir kuyu fark etmişler ve dev hızlıca o çok eski devasa kuyunun içine atlamış ve kaybolmuş.
Bunlar demiş ki tamamdır. Dev bu kuyunun dibinde yaşıyor. Biz bu kuyunun dibine inelim ve burada devi öldürelim. Hemen kuşaklarını çıkarmışlar, birbirine bağlamışlar. Demiş ki büyük abi beni indirin ama demiş yandım dersem çekin, dondum dersem beni kuyunun dibine salın. Büyük abi kuyudan aşağı doğru salmışlar ama kuyu çok karanlıkmış, çok derinmiş, çok ürkütücüymüş. Büyük abi biraz korkmuş ve bağırmış. Yandım demiş, hemen çekmişler. Ortanca abi çıkmış, demiş ki tamam bana da aynısını yapın. Yandım dersem çekin, dondum dersem salın. Onu da salmışlar. O da korkmuş, yandım demiş ve hemen geri çekmişler. Keloğlan'a gelmiş sıra. Demiş ki Keloğlan o cesaretiyle yandım da desem, dondum da desem beni salın demiş kuyunun dibine. Tabii kuyunun dibine salmışlar Keloğlan'ı. Ama Keloğlan da korkmuş çünkü karanlık bir kuyuymuş, derin bir kuyuymuş. Yandım demiş, salmışlar. Yandım demiş, salmışlar. Yandım demiş, salmışlar. En sonunda kuyunun dibinde bulmuş kendini. Bir bakmış ki kuyunun dibinde hiç su yok. Kocaman bir kapak var. O çember kapağı tutmuş, kaldırmış. Bir bakmış ki yemyeşil bir yol. O yemyeşil yoldan içeriye bir girmiş ki bir odada bulmuş kendini. Odada genç, güzel bir kızcağız saçlarını tarıyormuş. Gülümsemiş, demiş ki Keloğlan devam et, devam et demiş. Devam etmiş Keloğlan, ikinci kapıyı açmış, ikinci odaya girmiş. Bir bakmış ki bir tane kız uzun saçlarına tavana asılmış, ortada böyle sallanıyor. Demiş ki Keloğlan devam et, devam. Keloğlan devam etmiş. Üçüncü kapıyı bir açmış ki kocaman dev. Başında çok güzel altın renkli saçları olan, ay gibi yüzü parlayan bir genç kız ve sinekleri kovalıyor. Demiş ki Keloğlan'a, Keloğlan hemen buradan kaç demiş, bu dev seni yer. Demiş Keloğlan da ben de zaten devi arıyorum. Bu sırada Keloğlan kıza, kız da Keloğlan'a aşık olmuş. Keloğlan devi uyandırmış, dev kalkmış. Ah demiş, ben de seni bekliyordum zaten. Kim bu ayağından yaralayan diye, onu yesem diye bekliyordum. Demiş ki Keloğlan da hiçbir Ademoğlu durduk yere bir canlıya zarar vermez. Sen bizim canımızı yaktın, ben de şimdi sana gününü göstereceğim demiş. Kılıcını çekmiş, bir atlamış ve direkt devi oracıkta yığmış. Dev bir anda simsiyah bir dumana dönüşüp kaybolmuş. Genç kızla Keloğlan birbirine sarılmış. Hemen ikinci odaya gelmişler. Saçları tavana bağlı olan kızın saçlarını çıkarıp kurtarmışlar. Birinci odaya gelmişler. O kızı da kurtarmışlar. Kuyunun dibine gelmişler. Önce birinci odadakini, sonra ikinci odadakini, sonra da Keloğlan'ın gönlünü verdiği üçüncü odadaki kızı tam çıkaracakken o kız demiş ki dur Keloğlan demiş. Önce sen çık. Olmaz demiş. Sen çıkmalısın önce. Kız demiş ki ama beni çıkarırsan eğer sen demiş bu devi yendin.
Ağaçta uyuyakalmadın, kuyunun en dibine indin, beni kurtardın. Biz demiş evleneceğiz, kardeşlerin seni kıskanır, kardeşlerin sana fesatlık yapabilir. Demiş Keloğlan, yapmaz benim kardeşlerim, sen demiş çık. Tamam madem öyle düşünüyorsun, al demiş bu iki kılı, iki tane kıl vermiş. Bu beyaz kılı demiş çekersen beyaz koç gelir seni yer üstüne çıkarır. Siyah kılı çekersen yerin yedi kat dibine götürür. Sen demiş ne olur beyaz kılı çek. Tamam demiş Keloğlan. O kızı da çıkarmış abiler yukarı. Tam Keloğlan beklerken hop ipin düştüğünü görmüş. Yüreğine bir acı saplanmış, anlamış ki kardeşleri ihanet etti. O üzünle beyaz kılı çekeceğine siyah kılı çekmiş. O anda siyah bir koç gelmiş. Siyah koça tutunmuş ve bir anda 7 kat yerin dibine girmiş. 7 kat yerin dibine indiği anda kendini bambaşka bir dünyada bulmuş. Yemyeşil zümrüt gibi parlayan çimenler, altın rengi parlayan güneş, harika çiçekler, ileride bir köy. Köye doğru yaklaşmış. Yaşlı bir kadın onu karşılamış. Hayırdır demiş, yolcu, buraya çok herkesin yolu düşmez. Nedir hikayen? Keloğlan anlatmış. Demiş ki yaşlı kadın, sana yüreğim sızladı. Ben demiş bu köyün şifacısı. Gel demiş benim evimde kal, seni misafir edeyim. Yaşlı kadının evine gitmiş ama çok susamış Keloğlan. Nineciğim demiş bana bir bardak su verir misin? Demiş ki yaşlı kadın da veremem oğlum demiş. Çünkü burada bir dev vardır. Her gün insanları yer. O insanları yerken bu dev oyalanırken biz de çeşmeden su alırız. Hala çeşmemizin başındaki dev olduğu için su bulamıyoruz. Ama bugün merak etme, yine saldıracak ve padişahın kızını yiyeceğini söyledi. O zaman su alırız. Keloğlan demiş ki olur mu öyle şey? Ben demiş sizi kurtarırım. Almış kılıcını, gitmiş çeşmenin başına, o devi görmüş. Hemen deve saldırmış. Zaten çok maharetli olduğu için oracıkta devi yığılıvermiş. Devi yenmiş. Dev simsiyah bir duman olmuş ve çeşmeyi kurtarmış. Herkes tebrik etmiş Keloğlan'ı. Ve padişahın kızı da gelmiş. Teşekkür etmiş Keloğlan'a. Babasıyla tanıştırmış. Padişah demiş ki ne istersen iste benden, istediğini vereceğim. Keloğlan demiş ki hiçbir şeycik istemem. Siz sağlıklı olun yeter. Yaşlı kadının yanına gitmiş. Demiş ki şifacı kadın, ne istersin? Ben demiş evime dönmek isterim. Aa demiş o zaman şurada bir ağaç var. O ağacın dibinde anka kuşu yaşar. O anka kuşu geldiğinde seni götürür. Gitmiş ağacın dibine oturmuş, bir bakmış ki o ağacın üstünde yuva var ve çok sinsi bir yılan yuvaya doğru yaklaşmakta. Hemen çıkmış kılıcını, hop yılanı öldürüvermiş oracıkta. O anda kuş gelmiş. Sen demiş benim yavrularımı kurtardın, dile benden ne dilersen. Ben demiş evime dönmek isterim. Var gideyim evime. Tamam demiş ama demiş su almalıyız. 40 testi de et almalısın demiş ki ben her lap dediğimde eti, her lup dediğimde de suyu vermelisin.
Tamam demiş Keloğlan. Padişahın yanına gitmiş. 40 tane et almış, 40 testi, 40 testi su almış. Binmiş Simurg'un anka kuşunun üstüne çıkmışlar yerin 7 kat dibinden yer üstüne doğru. Lap deyince et vermiş, lup deyince su vermiş. Lap deyince et vermiş, lup deyince su vermiş. Tam yukarıya yeryüzüne yaklaşırken lap demiş anka kuşu. Bir bakmış ki Keloğlan hiç et kalmadı. Baldırından bir parça almış, kuşa vermiş. Kuş anlamış Keloğlan'ın yaptığını ve o eti aldığında yer üstüne çıkmışlar. Keloğlan topallayarak indiğinde merak etme Keloğlan bunu yemedim deyip ağzından çıkarıp tekrar baldırına koyarak o eti Keloğlan'ı iyileştirmiş. Sen demiş yüreği çok güzel bir çocuksun. Fedakarlığınla, cesaretinle bundan sonra demiş yolun hep açık olsun. Ve orada bir bahçıvana denk gelmiş Keloğlan. Bahçıvan demiş ki beni yanında çalıştırır mısın? Tabii demiş bahçıvan, çalıştırırım. Bahçıvanın yanında çalışmaya başlamış Keloğlan. Bahçıvanla beraber ekmiş, biçmiş. Demişler ki yakındaki bir krallıkta düğün olacak haberi gelmiş. Bahçıvan demiş ki gel oraya gidelim hem de biraz güzel yemek yersin. Tamam demiş Keloğlan. Krallığa doğru yol almışlar. Krallığa bir girmişler ki Keloğlan'ın kendi krallığı. Ama ne annesi, ne babası, ne kardeşleri onu tanımamış. Çünkü Keloğlan'ın öldüğünü zannediyorlarmış. Ve abiler, en büyük abi de Keloğlan'ın sevdiği kızla evlendireceğini öğrenmiş Keloğlan. Üzülmüş. Bir ok yarışı olacağını söylemişler. Herkes sıraya girmiş. Keloğlan da okunu almış ama çok dalgın ve üzgünmüş. Okunu fırlattığı anda ok eskaza en büyük abinin ayağına saplanıvermiş. Abi hemen götürülmüş. Hekimler gelmiş. Ama abi ateşler içinde vicdan azabıyla itiraf etmeye başlamış her tür yaptığını. İkinci gün olduğunda ortanca abiyle evlendirmeyi niyet etmişler. Yine bir ok yarışı olmuş. Yine Keloğlan okunu fırlatmış. Ortanca abinin bu sefer ayağına saplanmış. Tekrar götürmüşler hekimler onu ve o ateşler içinde hastayken vicdan azabıyla itiraf etmiş. Sonra Keloğlan çıkmış saraya, demiş ki her şey dedikleri gibi doğrudur. Büyük abi utanmış, ortanca abi utanmış, utançlarından sarayı terk etmişler. Annesi, babası sarılmışlar Keloğlan'a ve kız da onu gördüğüne çok sevinmiş. Onunla sarılmışlar ve Keloğlan'la kızı evlendirmişler. Sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Evet, çok güzel bir masal. Ben masalı tabii kısaca bahsettim size. Siz bunu çocuklarınıza anlatırken uzun uzun betimleyerek anlatın.
Muhakkak. Biraz daha hayal gücünü teşvik edin, masalı biraz daha uzatabilirsiniz, devi biraz daha tasvir edebilirsiniz, elmaları tasvir edebilirsiniz. Ben burada olabildiğince sizi sıkmayacak şekilde kısalttım. Peki ne anlatıyor masal bize? Şunu anlatıyor aslında. Buradaki dev ana temalardan bir tanesi. Dev devasa olmasıyla, göz korkutucu olması çok yaygın bir motif ve dev aslında bizim korkularımızı, endişelerimizi, takıntılarımızı, hayatımızdaki sorunları temsil ediyor. Bu çocuk için minik takıntılar, fobiler olabilir. Bir yetişkin için de büyük sorunlar olabilir. Ne yapıyor? Krallığa dadanıyor. Krallık sembolizmde, sembolik dilde bizim yaşadığımız hayatı temsil eder. Yaşadığımız hayattaki elma ağacı da bizim verdiğimiz ürünlerdir. Yani üretken olmak, hayal gücünün yüksek olması, neşeli olmak, mutlu olmak, bunların her biri elma ağacıyla sembolize edilir. Hale dev elma ağacını geceleri saldırdığında, ki gece zaten bilinç dışının sembolüdür. Yani içe dönük olmanın, bilinç dışının, iç dünyamızın sembolüdür. Hale iç dünyamızda bizi daran, bizi sıkan bir durum var. Ve bu da bizim üretici olmamızı engelliyor. Hayal gücümüzü baltalıyor. Bir çocuk için ise bu gece korkuları olabilir, endişeleri olabilir. Annem beni bırakacak mı? Babam beni terk edecek mi? Gibi korkular, fobiler olabilir. Şimdi buraya dadandığında da 3 tane kardeşin 2 tanesinin bunu becerememesi, başaramaması çok daha, bu motif çok vardır masallarda. Çünkü her zaman zıtlıklar vardır. Başarmak ve başaramamak, korkaklık ve cesaret, ki bu ikisi birden olmalı ki ikisi arasında bir uzlaşma olsun. Yoksa bilinç dışında, bilinçaltımızda, iç dünyamızda tam olarak semboller yer edinmiyor. Orada da iki başarısızlıktan sonra Keloğlan onunla yüzleşmeye cesaret ediyor. Çünkü uyumaması bir cesaret örneği ve devle yüzleşip yaralıyor. Sonra kuyuya gidiyorlar. Kuyu neyi sembolize ediliyor? Aslında bilinç dışının derinliklerine, yani iç dünyamızın derinliklerine inmeyi temsil ediyor. Ve oraya doğru indiğinde bir kapak var, öyle değil mi? O kapaktan aşağıya doğru iniyor ve artık nerede? İç dünyasında Keloğlan, başka bir alemde, daha derinde. Orada 3 tane kız görüyor. Bunlar hayal gücü, sezgileri, yaratıcılığı, istediğiniz gibi yorumlayabilirsiniz. Bunlar zaten genelde peri kızlarıdır masallarda. Üçüncü kapıya gittiğinde orada devi görüyor. Dev neyi kaçırmış? Veya bazen ejderhalar da kaçırır bilirsiniz klasik olarak. Yani onun yaratıcılığını dişi simgeler, dişi semboller diyoruz. Ne demek dişi semboller? Bunlar genelde prenses, kuş gibi sembollerle ifade ediliyor. Yaratıcılık, özgüven, hayal gücü, kendini gerçekleştirmek gibi şeyleri temsil veya sezgiler gibi şeyleri temsil ediyor bunlar. Ve devi öldürüyor. Zaten kılıç veya ok sembolik olarak cesareti, gücü temsil eder. Farkındalığı temsil eder. Farkındalıkla o sorunu buluyor ve çözüyor. Peki çözüldü mü sorun? Çözülmedi. Masal daha da derine götürüyor bizi. Prensesleri de kurtardıktan sonra kardeşin ihanetine uğruyor. Şimdi bu ihanet kıskançlık taşıyor içinde. Ve kıskançlık, fesatlık Hem çağımızın hem de çocuklardan da bilirsiniz. Çocuklarda çok yaygın bir durum. Hepimizde olabilir bir durum. Bunda bir problem yok ama masallarda özellikle kıskançlığa yer verilir. Ve özellikle kıskanç veya fesatlık yaratan figürler ortadan kaldırılır ki iç dünyamızda da o fesatlığı temsil eden semboller, arketipler yok olsun. Onlar da ortadan kalksın diye. Genelde onlar pişman olur, krallığı terk eder veya biliyorsun masallarda ölebilirler. Bunların hepsi olması gereken şeyler. Çünkü o fesatlığı temsil eden, Carl Gustav Jung bunlara arketip diyor. O arketiplerin ölmesi gerekiyor ki o ölümden yeni bir doğuş olsun ve biz özgürleşerek çıkalım. O yüzden burada fesatlıkla, kıskançlıkla yüzleşiyor Keloğlan ve tabii ki üzülüyor. Bu siyah kılı çekmesi aslında o içsel yası, içsel düşünceyi temsil ediyor. Aynı zamanda daha derinle yüzleşmeyi temsil ediyor. Daha derine iniyor. Peki daha derinde ne var? Nasıl bunu aşabilirim diye ve en derine gittiğinde orada bir köy buluyor. Kendi iç krallığı diyoruz buna. İç dünyası, iç hayal gücü. O iç hayal gücünde, iç dünyasında yaşlı bir bilge kadın görüyor. Yani yaşlı ve bilge tarafıyla yüzleşiyor. Kendi içindeki erdemlerle, bilgelikle buluşuyor ve orada bir çeşmenin başında da dev olduğunu görüyor. Çeşme temel olarak yaşam enerjisini temsil eder. O yaşama içgüdüsünü, yaşam sevincini, hayatın içindeki o üretkenliği temsil eder. Ağaca biraz benziyor ama orada bir akışkanlık vardır. O yüzden Jung buna ruhsal enerjiler, ruhsal enerjinin sembolüdür çeşme. Orada bir devin olması ruhsal enerjisinin tıkandığı anlamına geliyor. Yani hayattan elini ayağını çekmek veya korkularının biraz daha derinleşmesi gibi, belki gece kabusu bile olabilir bu. Oradaki devi de öldürünce ruhsal enerjisi, yaşam enerjisi tekrar canlanıyor ve Keloğlan özgür kalıyor. Ve sonra kuşa binerek kuşla beraber geri dönüyor krallığına. Orada yılanı öldürmesi de metaforik olarak kendi içinde herhangi bir fesatlığı, sinsiliği, endişesi veya insanlara güvensizliği varsa bunların yitip gitmesi anlamına geliyor. Tabii ki bu sembolün mitik altyapısı da var. Bazı mitlerde çok yaygın bir şekilde kuş ve yılan beraber geçer. Yılan hem enerjiyi başlatandır hem de enerjiyi yok edendir. Yani yok etme ve yaratmanın sembolüdür. Yaratılış ve yok ediliş sembolüdür. O yüzden devasa kaosun yılanlarına dair inançlar vardır bazı mitlerde, efsanelerde. Kuş da eyleme geçmenin, meydana gelmenin sembolüdür. Doğumun sembolüdür. O yüzden kuşla beraber kendi iç dünyasından yeniden doğuyor, özgürleşiyor, özgürlüğün sembolüdür. Ve kendi ülkesine geri döndüğünde bir bahçıvan var. Ne demek bahçıvan? Aslında bahçıvan çok eski bir sembol.
Yani kendi iç dünyasının farkında olan, çünkü kendi bahçesinin, kendi iç dünyasıyla haşır neşir olan ama dış dünyada yaşayan kişi. Hayır, hem iç dünyasının farkında, duygularının farkında hem de onları çözebilecek bilgeliğe sahip. Bir yaşlı bilge kadınla buluşmuştu. Şimdi bir de yaşlı bilge bir adamla buluşuyor. Masallarda bütün semboller tek bir kişinin kendi iç dünyasını temsil eder. O yüzden yaşlı bilge kadın da kendi iç dünyasındaki o bilgeliği, yaşlı bilge adam da kendi iç dünyasındaki eril bilgeliği temsil ediyor. Yani erdemi, ahlakı, sezgileri, iki dünya arasındaki duruşu ermiş sembolü diyoruz buna, derviş sembolü diyoruz. Bu figür de çok vardır masallarda. Hakikat sembolü yani. Ve neyi sağlıyor bu bahçıvan, neyi öğretiyor? Hakikati ortaya çıkarmasını. Ve en sonunda saraya döndüğünde hakikati ortaya çıkarıyor ve kendi içinde kötülüğü temsil eden iki erkek kardeş krallıktan uzaklaştırıyor, yani iç dünyasından, ve o kendi içindeki sezgileriyle bir birliktelik yaparak, evlenerek mutlu mesut yaşıyor. Yani bu masal genel olarak hayatta yaşadığımız, karşılaştığımız korkular varsa, takıntılar varsa, endişeler varsa, bir sorun varsa ve biraz iç dünyamızı kararttıysa onun çözümüyle ilgili, onun bilinç dışında iç dünyamızda şifalanması ile ilgili bir masal. O yüzden çok kıymetli, çok değerli bir masal. Siz de bunu çocuklarınıza anlatabilirsiniz. Çocukların korkmasından endişelenmeyin, korkmayacaklardır. Zaten mesela o dev figürünü çok abartmamak gerekiyor. Ve sonrasında da çocuklarınızla konuşun. Onlara resimler yaptırın, resimler çizdirin. Hadi bu masalı bana çiz deyin. Sonra resim üzerine konuşun. Kendin de çizsin mesela, o masalın resmini çizsin ve o masalın içinde kendin de çizsin. Acaba nereye konumlandıracak? Mesela kuyudaysa belki kıskançlıklarla ilgili kendi takıntıları var. Veya belki ilk devli ağaçla ilgili olan yere koyacak. Veya belki kendini bahçıvanın olduğu yere koyacak. O yüzden çocuklar için çok hem yaratıcı olacaktır. Yaratıcılığı, hayal gücünü teşvik edecektir. Hani böyle küçük takıntıları, fobileri varsa onlar için iyi gelecektir. Onlar için iyi hissettirecektir. Dilerim bu masal iyi gelir size. Dediğim gibi Naki Tezel'in kitabından da masalı okuyabilir, anlatabilirsiniz. Sorularınız olursa bana ulaşmak isterseniz efeelmas@gmail.com'dan veya Efe Elmas Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Sevgilerimle dilerim en yakın zamanda bu sosyal izolasyon dönemi biter, bu hastalığı atlatırız ve hep beraber sağlıklı gündelik hayatımıza geri döneriz. Çok sevgilerimle, masallarla kalın, şifayla kalın.